Aa, altıma yaptım. <laughs> O da buraya gelmiş ya. Aa, ne yaptım lan? Böyle bir odanın kapısını açtı. Ne var burada? Oo, hayvan gibi para çıktı. Bu ne böyle? Ben buna tıklayınca sol altta yaprak gibi bir şey çıktı. Ne işe yaradı şimdi bu? Aha, Rush geliyor, dolaba gir. Lan aa, boka bastım. Bu ne oğlum, yere kim koydu bunları? Oo, helal lan, anahtarı tekte buldu valla. <laughs> Çerez diyor bir de ya. <laughs> Şimdi hangi kapıya gideceğiz biz? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta oynayacağımız oyunun adı Doors. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir otelden kaçmaya çalışacağız. Ama ben her zamanki gibi tekim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Yok lan, şaka yaptım. Bu videoda 3 kişiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün videoları tek başıma çekiyorum. Sadece Adusty Trip adında bir oyun vardı. O oyunu tek başıma çekmemiştim. Ha bu arada belirtmiş olayım, o oyunun ikinci bölümünü de çekmek istiyorum. Çünkü o bölümde hiçbir şey yapamadık. Sürekli ölüp ölüp durduk. Her neyse, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve hemen videomuza başlayalım. Ve evet arkadaşlar, şu anda oyuna başlıyoruz. Oyunda farklı farklı canavarlar var. Rush diye bir tane canavar var. O geldiğinde dolaba girmemiz gerekiyor. Bir tane daha canavar vardı. İsmini unuttum. Bize böyle pıs diye ses çıkartıyor. Ona baktığımızda kaçıyor. 30. kapıda bir tane boss var ve 50. kapıda da boss var. Onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Ve kapılar bu şekilde sırayla sırayla ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu anda birinci kapıdayız. Hemen şuradaki anahtarı alalım ve ikinci kapıya geçelim. Ve tamamdır, bizimkiler hemen kapıyı açtı. Bu tarz böyle çekmeceler var. Bu çekmecelerin içinden eşya çıkıyor. Bazı odalar çok karanlık oluyor. Aydınlatmak için çekmecelerden çakmak bulmamız gerekiyor. Şu tarz altınlar da oluyor. Bu şekilde alabiliyoruz. Ve dördüncü kapımızı da hemen geçelim. Tabii ki de çekmeceleri bir kontrol edelim. Tamamdır, bu odada hiçbir şey yok. Hemen diğer odamıza geçebiliriz. Tamamdır, buradaki çekmecelerde de bir şey yok. Ve evet arkadaşlar, şu anda bir tane canavar geldi. Şu şekilde mavi ışını görebiliyorsunuz. Canavarın gözüne baktığınızda canınız azalıyor. Bu yüzden onun gözüne bakmamanız gerekiyor. Hemen şu çekmecelere de bakalım. Burada arkadaşlar şu şekilde dolaplara girebiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olayım. Burada arkadaşlar kapıları saymamız gerekiyor. Bazen iki tane kapı oluyor. Mesela şu anda 8. kapıya girmemiz gerekiyor. Ama yanlışlıkla 9. kapıya girersek bir tane canavar çıkıyor ve canımızı azaltıyor. Bu oyunda bazı canavarlar direkt tek atıyor. Bazıları da canımızı azaltıyor. Oyunda da en fazla 100 tane kapı var. Bakalım biz kaçıncı kapıya kadar gideceğiz. Bu arada oyunun seslerini birazcık açtım. Herhalde siz de duyuyorsunuzdur oyunun seslerini. Ve tamamdır, bizimkiler anahtarı buldu. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda karanlık bir odadayız. Sen ne ara çakmak buldun lan? Her neyse, bu ışığı takip edelim ve hemen kapıyı bulalım. Birbirlerimizi kaybetmememiz lazım. Ve tamamdır, şimdi 12. odaya gireceğiz. Bu arada burası nasıl bir oda lan? Ha bu arada arkadaşlar bana diyebilirsiniz yıl 2026 olmuş, sen hala Doors videosu çekiyorsun. Yani biz de piyasaya yeni geldik ya, arkadan yetişmeye çalışıyoruz. Bu arada ışıklar yanıp söndü. O Rush dediğim canavar gelecek şimdi. Ve geliyor, hemen dolaba girelim.
Ve evet gitti. Şu anda sesini de duymuşsunuzdur herhalde. Oh tamamdır, bu oda aydınlık. Oo helal lan, anahtarı tekte buldu valla. <laughs> Çerez diyor bir de ya. <laughs> Şimdi hangi kapıya gideceğiz biz? 17'ye gideceğiz galiba. Kendini feda edecek birisi var mı? Bu kapılardan bir tanesi sahte. Doğru olanı bulamazsak canımız azalıyor. Aa tamam lan, buldular. Valla benim bir şey yapmama gerek yok. Bizimkiler videoyu çeksin. Ve evet, yanlış kapıya girdiği için bu arkadaşımızın canı azaldı. Bir de altıma yaptım yazmış. <laughs> Ve ışıklar yine yanıp söndü. Hemen bir tane dolaba girmemiz gerekiyor. Bu dolap benim. Geliyor mu? Aa vallahi geliyor. Bağırma sesini duyuyorsunuz şu anda. Ve çıkalım. Bu arada dolapta çok fazla durmayın. Dolapta çok durursanız boğuluyorsunuz. Şurada bir mum var, hemen onu da alalım. Ve bu arada arkadaşlar Ambush diye bir canavar var. Aynı Rush gibi. Bağırarak geliyor ama git gel yapıyor. Yani tek seferde gitmiyor. Gidiyor geliyor. Zamanında dolaba girmeniz gerekiyor. Vallahi ışık yanıp söndü. Lan dolap yok. Koşun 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 koşun. Tamam, burada dolap var. Canavar gelmiyor mu lan? Fake mi attı acaba? Şu anda sesi gelmiyor. Burada klozet var. Basabiliyorum. Ha, sifonu çektim, tamam. Ne kadar gereksiz bir şeydi lan bu. Ne bulmuş bu? İlaç gibi bir şey bulmuş. Bu arada onu içince hızlanıyorsunuz diye biliyorum. Bizim kaktüs kafa bulmuş valla. Lan ne oluyor oğlum? Cam kırılma sesleri geliyor. Hemen yere bakalım, şu mavi gözlü canavar yine geldi. Ben şöyle ona bakmadan geçelim. Ve evet, anahtarı bulmamız gerekiyor. Bizimkiler bulur ya herhalde. Ben duruyorum valla, onlar yapıyor her şeyi. <laughs> Ve böyle bir odaya geldik, tamamdır. Çakmak olmasa gerçekten ilerleyemeyiz ya. Ama maymuncuk buldum. Aha canavar geliyor, bu dolap benim. Tamamdır, çıkabiliriz. Ölen var mı? Hayda, bir kişi ölmüş. 30 Robux'a canlandırabiliyormuşuz ama maalesef 30 Robux'um yok şu anda. Bu arada arkadaşlar etrafta şu tarz gözler çıkıyorsa boss geliyor demektir. Arkadaşlar ben şu anda oyunun sesini kıstım. Telif yemeyelim çünkü müzik çalıyor boss'tan kaçarken. Hadi be, seni canlandırmak isterdim ama maalesef öldü. Tamamdır, şimdi 35. kapıya gireceğiz. Ve boss mu geliyor? Şimdi boss geliyor galiba. Ve tamamdır, şu anda boss geliyor. Görüyorsunuz yerden çıkıyor. Kapıları takip etmeniz gerekiyor. Hemen şuradan eğilelim. Hemen şuradan da eğilelim. Hangi kapı? Tamam, ortadaki kapıya gireceğiz. Şuradan da eğilelim. Soldaki kapı. Buradaki ellere değmeden geçelim hemen. Çok yaklaşmış gibi hissediyorum şu anda. Her neyse ya, geçtik, tamam, esçerez. Ve gördüğünüz gibi 50. kapıya yaklaşıyoruz şu anda. 50. kapıda bir tane daha boss var. O bayağı bir zor. Ama iki kişi olduğumuz için hızlı bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum ben. Ve gene yere bakalım, o gözlü canavar çıktı. Lan hayır.
Ben de öldüm. Ulan sesi de hiç gelmedi var ya. Ve evet, benim bir tane daha doğma hakkım varmış. Tekrardan canlandım ben. Gerçekten çok korktum. Jumpscare üstüne jumpscare yedim ya. İlk önce yanlış kapıya girdiğim için bir jumpscare yedim. Bir de rush geldi bir anda. Sesini hiç duymadım. Bu arada az önce ben de bir altıma bırakmış gibi oldum. <laughs> Canavar mı geliyor? Evet, dolaba gir. Tamamdır, gitti. Aha vallahi 50. kapıya geliyoruz. Lan çok karanlık. Aha pisliğin canavar geldi. Tamamdır, yüzüne baktım ve gitti. Ve hayda 50. kapıya geldik. Tamamdır. Sürekli shift'e basılı tutunca parmağım ağrıyor. O yüzden otomatik eğilmeyi açtım. Dolap açma, ses çıkarma, eşya yere atma. Tamamdır ya. Ve evet, şu anda başlıyor gördüğünüz gibi. Boss'un tipi böyle bir şey. Hemen eğilelim. Şimdi arkadaşlar burada bizim kitap toplamamız gerekiyor. Kapıda bir tane şifre var. Bu kitaplarla şifreyi çözmemiz lazım. Bu arada oyunun sesini yine kapattım çünkü telif yiyeceğiz. Hayır!
Hayır. Adıma sıçtım.
Bana gelme. Oh, yemin ederim burun buruna geldik ha. Şurada bir kağıt var. Bu kağıdı almamız gerekiyor. Şifreyi buna göre çözmemiz gerekiyor. Bu arada iki tane kitap bulmuşuz şimdiden, helal olsun. Ve evet, şifreli kapımız burada. Bunun şifresini çözmemiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar eğer buraya gelirseniz canavar sizi öldüremiyor. Burada bu şekilde saklanabilirsiniz. Ve ben de bir kitap buldum. Hemen şunu alalım. Şimdi bize gereken şekiller şunlar. Yuvarlak, kare, yıldız, altıgen ve şu yamuk kare gibi bir şey. Bize bu şekillerden gerekiyor. Mesela altıgeni bulmuşuz, yıldızı bulmuşuz, yuvarlağı da bulmuşuz. Şimdi kareyi bulmamız gerekiyor. Ve şu yamuk duran kare gibi şeyi bulmamız gerekiyor. Tamamdır, onları da buluruz şimdi. Bu arada galiba boss buraya geldi. Gitti mi? Ha tamamdır, aşağı katta şu anda. Geliyor mu, ne oluyor lan? Vallahi şu anda çok tırsıyorum. Buradan çıkmak istemiyorum. Şu anda herhangi bir kitap sesi de duymuyorum. Ve evet arkadaşlar, bizimki bir tane daha kitap buldu. Şu anda bulması gereken sadece bir tane kitap kaldı. Artık yamuk kare diyorum. Bu şeklin adını bilmiyorum. Hı a altıma yaptım. <laughs> O da buraya gelmiş ya. Kapının önüne gel. Hemen şöyle kodu bir chat'e yazalım, unutmayalım. Yuvarlak. Yuvarlak gördüğümüz gibi 7. Kare 3. Yıldız 8. Altıgen 0. Ve diğerini de bulamadığımız için şöyle soru işareti atayım. Sonuncuyu sallayacağız mı lan, ne yapacağız? Rastgele sonuncu. Vallahi sallayacağız galiba. Sallamanın çare olmadığını en son sınavda anlamıştım. Helal lan, nasıl açtın? Oğlum sallayarak nasıl açtın lan? Sen kesin sınavlardan 100 falan alıyorsundur ha. Işıklar yanıp söndü. Galiba yine rush gelecek. Aynen geliyor, hemen dolaba girelim. Ve tamamdır, geçti. Lan her yer çok karanlık. 54. kapıya gireceğiz galiba ama onun da anahtarı yok. Bulmuş. Vallahi ben bir şey yapmıyorum ya bu videoda. Bizimkiler her şeyi yapıyor. İnsan 2 mi? Ne alakalı? Biz ne yapıyoruz şu anda? Nereye gidiyoruz? Hiç anlamadım. Oğlum bizi doğru yola götürüyorsun değil mi lan? Ben seni <laughs> takip ediyorum da. Başımıza neler gelecek bilmiyorum. Ve market gibi bir yere geldik. Bu ne lan? Bir şeyler satın alabiliyoruz burada. El feneri satın alalım bir tane. Tamamdır, param vardı zaten. El fenerini aldım. El feneri bayağı bir işimize yarayacak diye düşünüyorum. Aa, haç işaretini almış lan. Bununla canavarları yok edebiliyoruz diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Bu arada Eren de hala serverda. Aga be.
<laughs> Yalnız bayağı bir ilerledik ha. 61. kapıya kadar geldik. Çok karanlık. Ya of, en sevmediğim oda geldi. Şimdi 2 saat şalteri arayacağız. Aa tamam buldum lan. Oğlum ses çıkartmadan geldi. Yemin ederim çok korktum. Her neyse ya, zaten şalteri açtık. Hemen gidelim bu odadan. Ve yine geldi. Oğlum bu sürekli niye gelip duruyor? Yine geldi. Neredesin lan? Burada. Videonun başında dediğim gibi onun gözüne bakmanız gerekiyor. Gözüne bakmazsanız size hasar veriyor. Pil var. Pili aldım. Pili alınca el fenerinin şarjı doldu. Baksanıza şarjı fullendi. Bu odada ne yapacağımızı ben bilmiyorum. Ben sadece seni takip ediyorum. <laughs> Sen ölürsen ben de öleceğim valla. <laughs> Aa ne yaptın lan? Böyle bir odanın kapısını açtı. Ne var burada? Oo hayvan gibi para çıktı. Bu ne böyle? Ben buna tıklayınca sol altta yaprak gibi bir şey çıktı. Ne işe yaradı şimdi bu? Şimdi anladığım kadarıyla bizim canımız azaldığında bu otomatikmen dolduruyor. Herhalde öyle bir şey. Lan beni bekle, önden gitme. Şu an her an canavar gelecek gibi hissediyorum. Ne yapıyorsun lan? He ben de canavar geliyor sandım. Haç işaretini tutuyor da. Tamamdır canavar geliyor. Ben şuraya gireceğim. Geliyor mu? Geliyor. Tamamdır hemen dolaba girelim. Lan dolapta boğulacaktım az kalsın. Son anda çıktım dolaptan. Hayır.
Hayır.
Lan niye bir daha geliyor? Son anda dolaba girdim. Aa haç işaretini kullandı. Rush'ı yok etti. Lan bu ses çıkartmadan niye gelip duruyor ya sürekli? Ve fark ettiyseniz etrafta gözler çıkmaya başladı. Tekrardan boss gelecek. Hemen şu yatağın altına girelim. Yine canavar geliyor. Tek dolaba girmek zorunda değilsiniz. Yatağın altına da girebilirsiniz. Bu gözler beni izleyince gerçekten ürperiyorum. Yanlışlıkla şu mavi canavarın gözüne baktım ve birazcık canım azaldı. Şimdi geri mi dolacak bu yaprak sayesinde? Aa evet canım doluyor. Gördünüz mü? Sol altta canım doldu. Ve hayda tekrardan boss geliyor. Bu boss'un adı yanlış hatırlamıyorsam Seek'ti. Aynen ya öyle bir şeydi. 50. kapıdaki boss'un adı da Figür. Bu sefer hızlı olacağız. Ne alayım? Ha tamam vitamin verdi bana. Eyvallah eyvallah. <laughs> Ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Hemen ben şunu içeyim bir. Koş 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 koş. Sağdaki kapı ve yine sağdaki kapı. Bu sefer orta. Sol. Kapı açılmıyor. Tamamdır tamamdır geçtim ya geçtim. Oo canavar bayağı uzaktaymış. Ben de dibimde sanıyorum. GG evet evet ez deme. <laughs> Şimdi zurnanın zırt dediği yer. Hangi kapı? Helal lan tek de buldu valla. Bu çocuğun sallaması bayağı bir gelişmiş galiba. Az önce kapıyı da sallayarak açtı. Tekrardan şalteri bulmamız gerekiyor. Ha tamamdır ya buldum. Oğlum ya fark ettiyseniz bu artık hiç ses çıkarmadan geliyor ha. Yeter ya her seferinde korkuyorum. El fenerinin şarjı bitmek üzere o yüzden kapattım şu anda. Canavar mı geliyor? Lan ambush geliyor. Hemen dolaba girdim. Tamamdır çıkalım. Geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor, gir. Gitti mi? O vallahi gitti. Ambush'tan da kurtulmuş olduk. <laughs> Tamamdır ya, bu da es çerez. <laughs> Vallahi takır takır geçiyoruz. Şimdi 89. kapıya gireceğiz. Oyunu bitirmemiz yok mu şimdi? Şu anda harbiden çok tırsıyorum. Oyunu sadece bitirmek istiyorum ya. Bu arada kapıdan hiç gidesim gelmiyor. Öleceğim diye korkuyorum. Ve 90. kapıdan sonra böyle bir yer geldi. Pardon, 89. 90. kapıdan sonra değil, 89. kapıdan sonra. Nereye gidiyoruz? Bahçe gibi bir yere geldik. Ama oyunun temasını da tam harbiden korkunç yapmışlar ha. Yağmur falan yağıyor, yıldırım çakıyor. Vallahi güzel yapmışlar, helal olsun. Ya biz kapıya falan gitmiyoruz. Bahçede dolaşıp duruyoruz. Ne yapacağız? Makas mı? Makasla ne yapacağız ki? Şu anda gördüğünüz gibi elinde makas var. Neyse, ilerleyen zamanlarda ne işe yaradığını göreceğiz. Ve artık kapıların şekli de değişti ha. Ne yalan söyleyeyim, birazcık korkuyorum. O yüzden dolapların önünde bekleye bekleye gidiyorum. Aha, Rush geliyor, dolaba gir. Lan aa, boka bastım. Bu ne oğlum, yere kim koydu bunları? Ben yine dolabın önünde bekleyeceğim ne olur ne olmaz diye. Bu arada artık yere bakarak yürümemiz gerekiyor çünkü yerlerde tuzak var. Tamamdır ya, gelmiyor. Aynen gelmiyor. Aha, gene geliyor. Hemen dolaba girelim. İyi ki dolabın başında beklemişiz bu arada. Hangi kapı? Bu çocuk ya gerçekten sallamada çok profesyonel ya da aklında kapıları çok iyi tutuyor. Şu anda dolabın önünde neden bekliyoruz biz? Neyse ben bekleyeceğim. Her an her şey gelebilir başımıza. Tamamdır, ilerleyebiliriz galiba. Ya yine hasar aldım ya. Şu göze baktım yanlışlıkla. Hayır ya, şu göze bakıp duruyorum yanlışlıkla ya. Ah, Rush geliyor. Gir dolaba gir. Çıkabiliriz. Az kalsın yine bakıyordum şu göze. Aa, yine boka bastım. Oo canım bayağı bir az kaldı ya. Oyun o kadar karanlık ki artık tuzakları bile göremiyorum. Şu anda garip garip sesler geliyor. Artık etrafta ışık yok. Rush ne zaman geleceği belli olmuyor. O yüzden dolapların önünde duruyoruz. Kanka çok korkunç görünüyor. <laughs> Ben de bazen aynadan kendime bakınca çok korkuyorum. Lan ben gerçekten bu tuzakları basarak öleceğim ya. Hayır. Ben o kapıya yaklaşmadım bile. Ben nasıl oraya gittim? Çok stres oldum şu anda. Ne oluyor lan? Etraf bir karardı, bir şeyler oldu. Beni bekle, bensiz gitme. Burası nasıl bir oda lan? Ve 100. kapıya kadar geldik. Ve hadi bakalım 100. kapıya geldik şu anda. Tekrardan figür gelecek. Ben seni takip edeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece seni takip edeceğim. Aha. Böyle bir animasyon geldi. Lan nereye gideceğim? Öldüm. Hayır ya. Figüre öldüm. Neyse en azından 100. kapıya kadar geldim. Ve tamamdır, ben bunu izliyorum. Bakalım bitirebilecek mi? Çete bak, öldün mü? Öldü öldü bir de. <laughs> Bir de gülmüş ya. Ya umarım bu videoda telif yemeyiz ya. Farklı farklı müzikler var gerçekten. Hadi lan sen bitirirsin oğlum. Bunlar sana işlemez lan. Sen sallayarak kapı açmış adamsın. Öleceksin mi? Ha yok, tamamdır, yanından geçip gitti. Hayır lan, bu da öldü ya. Evet arkadaşlar, bu oyunu 3 kişi bitirmek isterdik ama maalesef bitiremedik. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay.